Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle kaldırıldığı hastanede 18 gün süren yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybetti. Önder'in vefatı siyaset ve sanat camiasında büyük üzüntüye yol açtı. Sırrı Süreyya Önder için ilk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Ardından naaşı Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne getirildi ve burada kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazede Önder'in kardeşi Ali Fuat Önder ve kızı Ceren Önder taziyeleri kabul etti. Cenaze törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, eski Başbakan Binali Yıldırım, Ahmet Türk ve çok sayıda siyasetçi, sanatçı ile birlikte binlerce vatandaş katıldı. Sırrı Süreyya Önder'in ölümünün ardından sosyal medyada paylaşılan bir video büyük ilgi gördü.
Sırrı Bey, nasılsınız?
Önder'in elinde Cura'yla Urfa'nın Etrafı Dumanlı Dağlar adlı türküyü çaldığı anlara ait görüntüler kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Yörük halk çalgılarından olan Cura, bağlama ailesinin en küçük üyesi olarak biliniyor ve Önder'in bu performansı sevenleri tarafından duygusal bir şekilde paylaşıldı.